Değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. bir Kasım seçimlerinin önce ilimize, sonra da Yüce Devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlar ve e, başarılar getirmesini temenni ederim. Kars halkına e, buradan e, sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ne gösterdikleri katkıdan, destekten dolayı. Seçim kampanyamız süresince çok güzel bir seçim kampanyası sürdürdük. E, halkımızla iç içe, halkımız bizi sahiplendi. E, güzel e, kareler yakaladık. Biz kendimize de inanıyorduk, halkımıza da. Ama siz de takdir edersiniz ki Yüce Kars halkım da bunu bunu ben söylemek zorundayım. Bir hafta kala, seçimlere bir hafta kala İstanbul, Ankara, Kars, şer cepheleri hepsi bir elden faaliyete geçtiler. Hepsi kendi bireysel menfaatleri adına şu Kars halkının kaderiyle oynadılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nde Demin Başkanımın da ve birinci sıra vekilimin Erkan Bey'in de arz ettiği gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir yerlere getirdiği şahıslar geçmişte adaylık verilmiş, il başkanlığı verilmiş, belediye başkanlık adaylığı verilmiş arkadaşlar kendilerini ülkücü, milliyetçi tanıtarak Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Kars'a verdikleri zarar haddini aşmıştır. Bu anlamda kendi nefislerini yenme adına Milliyetçi Hareket Partisi başarısız olsun da ne olursa olsun biz bak böyle diyorduk, şöyle diyorduk, biz haklıyız mantığıyla giderek Kars'a en büyük zulmü yaptılar bunlar. Yarın öbürsü gün gelip de burada bu Kars'ta Milliyetçi Hareket Partisi adına hareket edip konuşmaya cesaret edeceklerini zannediyorlar. Kimse bunlara müsaade etmeyecektir. Bunun kendilerine bizzat ben kendim Tuncay Aydın olarak konuşuyorum. Buna müsaade etmeyeceğiz. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu seçimde şunu arz edeyim ben. Cumhuriyet Halk Parti'den gelen arkadaşımız son bir hafta kala kimlere ne gibi maddi yardımlarda bulunduğu, neler yaptığı, AK Parti yönetiminin kimlere neler yaptığını bizzat biliyoruz. Çirkin çirkin, siyasete yakışmayan, çirkin ayak oyunlarıyla zafere ulaşalım da nasıl olursa olsun hak hukuk gözetmeden adaletsizce devletin tüm imkanları kullanılarak seçim kampanyasını sürdürdüler. Bunda da son bir haftaya kadar olan e, bizim ne kadar e, şey olarak diyorum, bu analiz yaptırdığımız vardı ya, ha, anket, anket sonuçlarından Milliyetçi Hareket Partisi'nin çıkması Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve AK Parti'yi çok rahatsız etti. Ne acıdır ki ikisi de Milliyetçi Hareket Partisi'ni ne kadar tehlikeli gördü ki kendilerine göre herkes bizim üzerimize oynadı. Bizim seçmenimizin üzerine oynadı. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayları olarak bunu siz değerli Karslı hemşerilerimizin takdirine bırakıyoruz. Milletvekili adayı olmak büyük bir vebal ister. Üç dönemdir iktidar partisi olan bir partinin milletvekili adaylarına soruyorum. Kars'ı gezdiniz, köylerini gezdiniz, merkez köyler, ilçelerimizi gezdiniz, ilçelerimize bağlı bütün köyleri gezdiniz. Bu insanlara hiç mi acımadınız? Nasıl, hangi yüzle gittiniz, o istediniz? Şu anki bireysel insanların dar boğazda olduğu sıkıntılarını, ufak tefek kredi borçlarını, kredi kartları borçlarını, şu borcu borcu ödeyerek, insanları kandırarak, yani siz Kars'a iyilik mi yapıyorsunuz, zulüm mü yapıyorsunuz? Her taraf çamur, bakımsız, yeraltı çalışması yok, yerüstü çalışması yok. Yani siz ölüp Allah'a can vereceksiniz. Bunun hesabını öbür tarafta nasıl vereceksiniz arkadaşlar? Sizin vicdanınıza soruyorum bunu ben. Diğer arkadaş ekşin olsun diye geliyor. Diğer parti arkadaş. Bir şeylerin peşinde. Halkı düşünme gibi bir lüksü yok. Bana milletvekili desinler. Buyurun haydi bakalım. Ne yaptınız? Başarılı olabildiniz mi? Olamadınız. Ama sonuçta neyi başardınız? Bu Kars halkının kaderiyle oynamayı, sahipsizlenmesine sebep oldunuz. Arkadaşlar, sözlerimin sonuna gelirken Milliyetçi Hareket Partisi'nin altında bir yerlere gelen ve şu anda dışarıda kendini hissedip de şu partiye zarar veren arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu parti hepinizden bunun gerekli kulvarlarda her türlü hesabı sorulacaktır. Hiçbir ihanetin karşılığı olmayacak zannetmeyin. Hepsinin hesabı sorulacaktır. Teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.